Fifahocam kanalına hoş geldiniz. R T G'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. İkinci bölümüne devamını sonra getireceğim ama bu ödülleri ikinci bölümün başında açmak istiyorum. Onlar ne mi? Squad Battles'ı seçkin bir bitirdim. Bu sene oyunda coin kasmak da paket kasmak da çok zor. Seçkin bir paket ve ödülleri bile bunlar ama bakalım bir şeyler çıkacak mı? Şu nadir malzeme paketlerini aradan çıkarayım, tamam mı? Bu yine iyi oldu. Draft işi verdi. Teşekkürler, bize bir tane video çıkardı. Oynadığımıza değdi gibi sanki. Yani draft işi bile gayet iyi. on beş bin jeton normalde. seksen dört çarpı dört nadir altın sağ kanat Fransa Lig Paris Saint Germain Desire Doué kaç kaç K? Desire Doué takıma hoş geldin. Anlık sevineceğim, sevinemedim. Lan çok garip duygular yaşadım. Dembele zannettim, sonra hatırladım. Dembele'nin sağ kanat değil oyunda. Ama Desire Doué gayet iyi kart. Takıma hoş geldin. Desire Doué beş beceri. Trickster'ı da var. Yeni e, gökkuşağı hareketini denemek istiyordum. Desire Doué takıma hoş geldin. Dribbling doksan, bak altın playstyle'ı var. Ayrıca şu bitirecekte şu ezber bozanı da var, gümüş de olsa. Şöyle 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 kayarız. Gayet iyi kart. M O da oynayabiliyor. Sağ kanat, sol kanat ikisini de oynuyor. Hayırlı olsun. Vallahi çok iyi geldi. Çok iyi geldi. Atılabilirden bana bir tane daha duet be. Hadi Santrafor. Almanya. Ya yapma ya. Yapma ya. Kim bu? Pop mu? Geçen sene çok yüksek reytingti Pop. seksen beşe düşmüş. seksen yedi miydi geçen sene? Kafacısı var. Para ediyor mu ki? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Burada Pop sekiz K mı ediyor? Yanlış mı? Yanlış. üç bin yedi yüz ediyor. Arda Güler <laughs> geldi. Arda Güler. Arda Güler yedi yüz K ediyormuş ama olsun. Yani satılabilirden kötü açtım ama satılamazdan Doué'nin gelmesi kadromu bir seviye yukarı attı açıkçası. Evet, Squad Battles ödüllerimizi açmıştık. Ben birkaç gün sonra bu videoya devam ediyorum. Şimdi de Rivals ödüllerimi açacağım. Sonra da Rivals oynayacağım. Div yedide mi kalmış bu? Kötü olmuş. Div altıda olsaydık daha iyi ödüller atıyordu ama olsun. Açalım bakalım. Satılabilir buradan. Basalım. Singo. Gonçalo Ramos. Merino. Merino'ya Merino'yu alayım ya. Yüksek rating iyidir. seksen iki nadir altınları da açıyorum. Yine üçgenle açıyorum. Bir şey çıkacağına pek inanmıyorum. Rahmani, Vissa. Rahmani'yi aldım. Bunları e, şeylere basacağım. O yüzden değerli bunlar. Aha bu ne lan? Ender yüksek rating. Oo, <laughs> yine Konate geldi. Az önce başka bir hesabıma da Konate açmıştım. Bu hesaba da Konate geliyor. Hoş geldin, hoş geldin. Premium altın paket. seksen dört hız kim lan bu? Kim olduğunu bilmiyorum. N D I'ye.
yetmiş beş çarpı onu da açıyorum. Aha walkout hadi. Kim o? Stoper. Almanya. Jonathan Tah mı ya? Jonathan Tah çok kötü ya. Jonathan Tah çok kötü. Neyse, yüksek rating en azından. S B C'lerde kullanacağız bunları. Evet arkadaşlar, son durumda kadrom bu şekilde oldu. Chevalier'i almıştım. Stoper ikilime çok güveniyorum. Eder Militao, Konate ikisi de satılamaz çıktı. Gayet iyi. Carvalho de satılamaz çıkmıştı. Oo, E A Travers. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kicks gönderdi. Herhalde ilk defa Kicks aldık geldiğinden beri. Desire Doué sağ orta sahada Squad Battles ödüllerinden gelmişti. O da gayet iyi. Sol ve Balde'yi ben aldım bağlanıyor. McAllister ve Endo Liverpool kimyasından dolayı. Sissi biliyorsunuz ki ikondan gelmişti. Ee, orayı koydum mu bilmiyorum. Koymadıysam orayı da koyarım. Ve bulamazsam da Sissi ikon ön siparişten geldi. Santrafor Pepe, sol orta saha Dolan. Girelim bakalım Rivals'a. dört iki oynuyor rakip. Yani Ruben Dias kötü aslında.
Müthiş bir çalışma başladı.
Para Sissi inanılmaz geldim gol.
Sisi takım arkadaşını boş alana hareketlendirdi.
Bravo Doué, bravo. Git. Çok iyi pas.
Sisi arkaya doğru nefis bir top attı.
Alçak sert şutu denemek istiyorum.
Ve top ağlara gidiyor.
Ne işe yarıyor. Yani çıkıyor. Bravo. Ç-, İlk maçı yendik. Görevi de yapmış olduk böylelikle. Güzel.
Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
P R ne ya? João Neves, Vitinha.
Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bizlerle birlikte.
İkiliye bak. Bir de dört bir iki bir iki oynuyor. Yani tehlikeli biraz.
Bugünkü menümüzde bir Rivals maçı.
Tehlikeli.
Go şimdi aradan harika gördü.
Hmm.
Rodrigo!
Şu.
Beraberlik golü olabilir.
Çok iyi çıktım be. Bravo.
Ve skoru denge. Nicola Pepe.
Pas gelince dedin ya. Uf.
Şimdi kritik bir hücum şansı.
Hop. Pepe.
Gol, gol, gol!
Bravo Pepe, çok çevik he.
Sisi golü atacak mı?
Sissi neler diyorsun sen?
Ve golü attı. Farkı iki yaptı.
Neler diyorsun sen Sissi, bravo. Dua yedekte. İyi pas ha.
Havadan istediği noktaya doğru gönderdi.
Dolan.
Ve fark üçe çıkıyor.
Bravo. L bir. L bir.
Müthiş bir oyun sergiliyorlar.
Üst alt.
Müthiş.
Niye yapmadı lan gol sevincini? Yapacak bir şey yok. <laughs> Bazen böyle hatalar olur. Ama hemen demeyeyim ha.
Rodrigo kritik pozisyonda. Kaleci uzandı ve topun yön...
Allah kahretmesin. Yiyeyim diye uğraştım resmen.
Rodrigo attı. Top.
Yok offside. Çok iyi pas.
Güzel bir ara pası gönderdi. Tehlike yaratabilir. Ve kalecinin...
Bravo.
Alistair. Kontra için uygun bir fırsat.
Dolan. Uuu.
Şut fırsatı var.
Uuu dolan.
Ve top ağlara gitti.
Dolana ay dolana.
Fark tam dörde çıkması için boşa çıktı.
Yapıyor.
Uzak mesafeli bir şut.
Püh. Biraz fanteziye kaçtık. Adam sinirlendi, çıkacak galiba. Görüşürüz.
Sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Stanisic. Nmecha.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor.
Oo, E A Trappers bir kicks daha gönderdi. Görüşürüz. İyi.
Şimdi hücumda çoğalma şansı yakaladılar.
Bravo. Kaleciyi oynattı.
Pozisyona ve top ağlarda gol!
L bir yukarı aşağı.
Çok hızlı bir golle öne geçtiler.
Aha. Lan! Ya taraftar niye gözüküyor? Gol sevincini göremedik.
Maç vuracak gibi ve top yine ağlarla buluşuyor.
Zınk.
Sevinmekte çok haklılar.
Hadi yap bu sefer. Baga girme. İzleyelim. Abi bu ne? Baga giriyor. Hoş geldin. Nasılsın?
Şut fırsatı var.
Alabilir miyim o topu?
Ve gol!
Alamam. Yedim.
Şimdi bir kontratak fırsatı.
Çok iyi pas. Kalecini oynat. Oynatmadı ama olsun.
Ve top ağlara gidiyor. Fark ikiye çıkıyor.
Şunu yapayım. Bu sefer de yaptırmadı.
La Pepe
Zaten canlı yayında yapacağız çekilişi de. Hop gol.
kaleye vurdu. Ve top ağlara gidiyor.
Abi artık yap şunu. Aha bu sefer olacak galiba.
Nefis bir aşırtmayla golü atıyor.
Bu sefer bug'a girmeyecek.
Şimdi golün tekrarı.
<laughs> Güzel.
Bayer takım arkadaşını boş alana doğru hareketlendirdi.
Oo, inanılmaz pas. Hayır. Yedim gole bak ya.
Ve top ağlarda. Tehlike yaratabilecek bir pas.
Alabilir miyim onu?
Şutunu çekebilecek mi?
Oo, ya abi her top dönen topa rakibe geri mi gidecek ya?
Ve bir şansları daha olacak. Gol!
Pepe git.
Pasını verdi.
Pepe.
Ve farkı ikiye çıkaran
Pepe bitirdi maçı. Şu haftalık ödüller kısmını görüyorsunuz değil mi? on beş puan otuz puan diyor. Üst üste iki kere kazanırsanız ondan sonra her kazandığınız maç dört puan getiriyor size ve otuz puana ulaşmanız çok daha kolay oluyor. O yüzden e, bu gayet iyi olmuş. Daha hızlı Rivals puanı kasabiliyoruz. Çok iyi olmuş. Bak üç galibiyet aldım. üç maç yapmışım. Ben ondan önce iki galibiyet üst üste almıştım. Bu videoya başlamadan önce. E, üç galibiyet aldığım için normalde dokuz puan almam gerekiyorken on iki puan aldım. Çok ekstra bu.
takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı.
Murillo, Frimpong, De Jong mu?
Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız.
Ne diyorsun ya? Cherki'si de var, Doku'su da var, Marmoush'u da var. İlginç bir kadro. Aa.
İleride seri paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar.
Sisi, bravo Sisi. Zor açıydı ha.
Ve golü buluyor.
İndir.
Rakip kalede birçok pozisyon bulmalarına rağmen son vuruşları bir türlü iyi yapamıyorlar.
Çok iyi Sisi git.
Bu yüzden müthiş bir fırsat.
Top ağlarda gol.
L bir sağ.
Bir gol daha buldular.
Aha bunu seviyorum. Yapacağım. Sırf şu an e, Santra'nın savunması
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. İşte bir kontra şansı.
yedik. Nasıl yapılıyor bilmediğim için yapmıyorum.
Ve gol geliyor.
İki hesapta fullledim. Diğer hesapları saldım.
İçerideki arkadaşlarını alçaktan sert gönderiyor.
Aman diyeyim.
Skoru eşitleme şansı.
Yedik golü.
Gol, gol, gol.
Due. Due.
Eşitliği bozabilecek mi?
Due. Oynat kalecini oynat.
Gol, gol, gol.
Due. kırk beş artı boost'u. Of çok kötüyüm. Aa offside yok ki.
McAllister harika bir ara pası gönderdi.
Varmış. Ana yokmuş. L bir sağ.
Ve top ağlarda gol! Fark ikiye çıktı.
Ben, ben miyim? Ben mi yaptım onu? Çok iyi git.
Çok iyi.
Sisi.
Double üçgen bir de aman diyeyim.
Tehlikeli bir top gönderdi.
Abi hücum rehberi tadında bir video. Kalecini oynat bir de.
Pozisyon müsait.
Bravo. Hücum rehberi tadında.
Ve top ağlarda. Fark üç.
Çıkıyor. <laughs> Bize maç çıktı.
Sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Ne diyorsun ya?
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Squad Battles'tan da Due çıkarmıştım. Bu kadro biraz iyi oldu ama rakibin kadro da iyi ya.
Yorumcu koltuğundaysa kıymetli meslektaşım Ertem.
Messi alabilir miyim o topu kral?
Rafinha.
Severim. Ben de seni seviyorum.
Seger.
Ama ver o topu artık. Şuraya.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Eyvah yedim.
Rafinha. Mutlak gol şansı.
Oo, ya hayır ya. Adam kendine asist yaptı.
Ve gol! Dışarı var.
Double üçgen çok iyi.
Sisi gol atacak mı?
Gol.
Ve düşünebilir. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Hayır.
Saka mutlak pozisyonda.
Hayır.
Ve gol!
Yedim. Pepe çok iyi pas.
Güzel bir pas düşüncesi.
Oynat kalecini oynat.
Gol, gol, gol!
Bravo kickoff.
Kaleci müthiş çıkarıyor.
Uuu bravo. Ben de yetiştim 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 yetiştim.
Mutlak gol engel oluyor.
Ne, iyi ki yetişememişim. Lan Due gel.
Gerçekten çok tehlikeli bir kontra atak geliştirdiler ve net bir pozisyon buldular.
<laughs> Due düştü.
Ben
Ya yok artık ya.
Bukayo Saka kaleye bir şut.
Due düştü diye gol mü yedim ben gerçekten şimdi daha ya?
Gol, gol, gol! Ceza sahasına doğru alçaktan sert gönderiyor.
Ya kafayı yersin ya.
Topu ala kısa bir top kullanmayı tercih etti. Şimdi farkı indirebilir.
Gol. Hadi.
Ve gol at.
Git. Çok iyi pas.
Beraberlik golü olabilir.
Pepe at şunu.
Fakat dışarıda korner.
İyi savunma fakat köşe vuruşunda da dikkatli olmaları şart.
Hayır ya. Kaybettim. Yani iyi gidiyorduk aslında. Son anda kaybettik bir tane maçı ama olsun. Başka paket gelmiş mi kadromuza ona bakalım bir. Oo, satılabilir yetmiş sekiz çarpı iki geldi. Onu açalım. Satılabilir yetmiş sekiz çarpı iki açıyorum. Santrafor Almanya kötü. Fudalla mıydı bu? Yine bildim mi? Yok. Çerçeve Robertson. Yukarı attım. Arkadaşlar R T G'nin ikinci hesa-, ikinci bölümünü, ikinci hesabı diyorum. İkinci bölümünü güzel bir kadroyla kapatıyorum. İlk kadro, ilk kadroya bak, bir de şimdiki kadroya bak. Gayet iyi. R T G'nin üçüncü bölümünde kadroya kimler eklensin? Var mı tavsiyeleriniz? Yorumlara mutlaka yazın. Gelen S B C'lerden merak ettikleriniz varsa yazın. Onları inceleyeceğim zaten ama yine yeni gelen S B C'ler olacaktır muhtemelen. Onları da yazın. Daha fazla böyle video için videoyu beğenip kanala abone ol-, kanala abone olabilirsin. Buradan kanala git. Buradan bir önceki videoyu izle. Kendine de çok iyi bak. Görüşmek üzere.